Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün Şok Market'e geldim. Biliyorsunuz bugün çarşamba, Şok Aktüel Ürünler Günü. Onları çekip sizlere göstermek istedim. Ama pek fazla bir şey gelmemiş arkadaşlar. Birkaç üründen başka bir şey gelmemiş. Onları da çekeyim dedim arkadaşlar. Size de bir fikir olmuş olur. Belki aralarında beğeneceğiniz ürünler olur. Gidip de alırsınız. Hadi bakalım. Şimdi başlayalım. Heh, bu arada e, kanalıma lütfen abone olmayı, e, bana destek olmak için lütfen abone olun arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi başlayalım. İlk göstereceğim ürün şöyle Sinbo'nun şöyle süpürge makinesi, e, torbasız elektrikli süpürge diyor. Böyle güzel bir şeye benziyor. Bunun da fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L. Bu şekilde. Ve Kiwi markasının şöyle blender seti var. Bu şekilde. Bunun da fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Burada da şöyle çift kişilik çarşaflar var. Burada e, tek kişilik çarşaflar var. Bu şekilde bakalım. Ölçüleri ise bu çift kişilik olan yüz elli çarpı iki yüz santim olarak geçiyor. Bu şekilde tek kişilikler ise yüz çarpı iki yüz santim olarak geçiyor. Bunların da farklı renkleri var. Pembesi, yeşili, beyazı, mavisi, mik yeşili. Bu renklerde var arkadaşlar. Gayet güzelmiş böyle. Çift kişilikler yirmi bir doksan, yirmi bir lira doksan beş kuruş. Tek kişilikler ise on dokuz lira doksan beş kuruş. Burada da e, erkek çocuk spor ayakkabısı varmış. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bu şekilde şöyleymiş. Bunun fiyatı erkek çocuk spor ayakkabı olarak geçiyor. E, kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Bir de kız çocuğu için var. Şu beyazı da kız çocukları için. Bu da güzel. Şöyle göstereyim bir de. Bunun fiyatı ise otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Ve çocuklar için boyama zamanı diyor. Meyve ve sebzeler. Şöyle boyama seti gayet güzel. Yanında da iki tane pastel boya var. Çok güzel. Bunların fiyatları şu an yazmıyor arkadaşlar. Göremedim. Etiketler yok şu an. Bu şekilde. Burada da Gezer erkek terliklerden var. Ev terliği bunlar. Bu şekilde.
Bunların fiyatları da dokuz lira doksan dokuz kuruş. Hemen burada da kadın terliklerden var. Bu da Gezer markasının. Şöyle bunu da şu şekilde göstereyim ben sizlere. Bunun da fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. Arkadaşlar burada da şöyle plastik kapaklı e, Paşabahçe'nin kavanozları var. Bunlar üç litrelik arkadaşlar. E, fiyatı ise dokuz lira doksan dokuz kuruş. Şöyle pembe kapaklısı da var. Bir de mor kapaklısı da var. Bunlar çok güzel, çok iş görür arkadaşlar. Burada da çift saplı, pardon çift kulplu e, kare badyadan var. Bu da yirmi beş litre hacminde. Fiyatı ise yirmi dört lira doksan beş kuruş. Şöyle hem beyazı var. Bir de şöyle e, mit yeşil tonlarında var. Arkadaşlar burada da şöyle kahvaltı seti var. Ee, ne diyormuş? dört adet servis tabağı, dört adet çukur tabak, dört adet kasesi var. Ee, bu kahvaltı yemek tabağıymış arkadaşlar. Yemek setiymiş. Kahvaltı değil. Bu şekilde zaten alttakiler böyle çiçekli desenli. Bir kaseleri böyle sade. Bunların fiyatları da yüz lira arkadaşlar. on sekiz parçadan oluşuyor. yüz lira. Burada da kahvaltı seti var. Bu da on, on yedi parçadan oluşuyor. Bunun da fiyatı yüz lira. Arzum markasının şöyle saç kurutma makinesi var. Bu şekilde. Bunun da fiyatı seksen dokuz lira doksan kuruş. Hemen yanında da Sinbo'nun çelik su ısıtısından var. Bunun da fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Hemen burada da Sinbo'nun şöyle mini tost makinesi var. Bunun da fiyatı yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Üstte de e, avize var. Şöyle sarkık avize diyor. Tekli avizeymiş. Bunun da fiyatı elli dokuz lira doksan kuruş. Bay Art markasının şöyle su bardakları var. Şöyle ucu altın yaldızlı. Fiyatı ise elli dokuz lira doksan beş kuruş. Altılı. Hemen burada da çay seti var. Şöyle göstereyim. Bunda tabağının uç kenarları altın yaldızlı. Bir de şöyle bir bardağı var. Bunların fiyatları ise yetmiş lira, evet altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Bir de şöyle Paşabahçe'nin başucu sürahisi var.
Şöyle bir bakalım. Şu şekildeymiş. Çıkartıp şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Bunda fiyatı e, on dört lira doksan beş kuruş. Paşabahçe'nin bir de şöyle kavanozu var. Bu kavanoz e, bin sekiz yüz cc büyüklükte. Fiyatı ise on lira doksan beş kuruş. Buna da bakalım mı? Şöyle açıp bakalım. Şu şekilde on lira doksan beş kuruş. Paşabahçe'nin şöyle bir borcamı var. Dilimli kek kalıbı olarak geçiyor. Çıkartıp bakalım, bakalım buna da. Bu şekilde. Bunun da fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruşmuş arkadaşlar. Paşabahçe'nin şöyle bir dikdörtgen borcamı var. Bu da bin dokuz yüz cc büyüklükte. Fiyatı ise on dört lira doksan beş kuruş. Paşabahçe'nin metal kapaklı bir kavanozu var. Bu bin beş yüz cc büyüklükte. Fiyatı ise on iki lira doksan beş kuruş. Hemen burada da yanında da şöyle bir küçük olanı var. Şöyle ikisini yan yana göstereyim. Bunda fiyatı, bu da bin cc büyüklükte, fiyatı dokuz lira doksan dokuz kuruş. Tulu porselen kahve fincan seti ikili. Bunlar ikili oluyor arkadaşlar. Bunlar şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere de. Çıkartabilirsem tabii ki. Çıkarttım. Bayağı kutuyu parçalamışlar. Bu şekilde. Şöyle bir de tabağı var. Bunlar ikili oluyor. İki fincan altlı, iki de fincan. Fiyatı ise on dokuz lira doksan beş kuruş. Bir de şöyle bir metal tepsi var. Bu metal tepsinin fiyatı ise on altı lira doksan beş kuruş. Paşabahçe'nin Allegra serisinden üçlü su bardağı var. Her biri e, dört yüz yetmiş cc büyüklükte. Fiyat, fiyatı ise on iki lira doksan beş kuruş bu şekilde. Tabo markasının kesim ve sunum tahtası var. Bunun da fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Hemen burada da şöyle bir kase var. Kare kase, salata kasesi. Bunun da fiyatı sekiz lira doksan dokuz kuruş. Burada da şöyle çerezlikler var. Bunlar dört lira doksan dokuz kuruş. Şu ise üç lira doksan dokuz kuruş. Ve böyle bir e, köfte tepsisi var. Bunun büyüklüğü otuz beş santim çapında. Fiyatı ise yirmi dokuz Pardon, bunun fiyatı değil sanırım. Ee, on sekiz lira doksan beş kuruş bunun fiyatı. Paşabahçe'nin şöyle bir kasesi var. Baya büyük. Bunun da otuz santim, otuz santim çapında. Bunun da fiyatı on dört lira doksan beş kuruş. Bir de şöyle Paşabahçe'nin ikili ayran bardakları var. Gurme ayran bardağı olarak geçiyor. Büyük böyle kulplu. Bunların fiyatları da on iki lira doksan beş kuruş. Hemen yanında şöyle midi ürünler var arkadaşlar. Şu şekilde bu kare küçük böyle iki kişilik yemek olur. Bu da şöyle bir dikdörtgen. Bundan da üç kişilik yemek olur. Çok küçükler çünkü. Bunların fiyatları ise on iki lira doksan beş kuruş. Tane fiyatı. Burada da Paşabahçe'nin şöyle yuvarlak borcamı var. Şöyle göstereyim hatta sizlere çıkartabilirsem. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yuvarlak. Bunda fiyatı on dokuz lira doksan beş kuruş. Burada da Paşabahçe'nin Snowbox serisinden şöyle saklama kapları. Şöyle bu kare olan. Bunun ölçüsü, e, iki yüz yetmiş beş cc büyüklükte. E, fiyatı ise dört doksan dokuz, dört lira doksan dokuz kuruş. Bir de şöyle dikdörtgen olanı var. Bu daha büyük. Bu da dört yüz yirmi cc büyüklükte. Fiyatı ise beş lira doksan dokuz kuruş. Hemen burada da en büyüğü var. bin iki yüz cc büyüklükte. Fiyatı ise on iki lira doksan, doksan beş kuruş. Arkadaşlar şöyle bir de bir kevgir var. Gayet güzel, kaliteli duruyor. Fiyatı ise on dört lira doksan beş kuruş. Böyle ahşap kapaklı saklama kapları var. bin beş yüz milim diyor. on bir lira doksan beş kuruş. Burada da şöyle çelik saklama kapları var. Böyle bir büyük bir de orta boyu var. Büyük boyu on sekiz santim çapında on altı doksan beş. Ee, küçük boyu ise o da on altı santim çapında on dört lira doksan beş kuruş. Bu şekilde. Burada da organizerler var. Düzenleyiciler. Bölmeli, katlı düzenleyici oluyor. Fiyatları ise altı lira doksan dokuz kuruş. Burada da şöyle dolap içi raflardan var. Fiyatları ise yedi, yedi lira doksan dokuz kuruş. Burada da yuvarlak taşıma saklama kabı var. Bunun da fiyatı on bir lira doksan beş kuruş. Burada da şöyle dikdörtgeni var. Bunun da fiyatı aynı şekilde on bir lira doksan, doksan beş kuruş.
Ve şurada da ayakkabı rampası var. iki lira elli kuruş. Şurada da palmiye mumluk var. on iki lira doksan beş kuruş. Şöyle bir de kalpli mumluklardan var. Ee, on dokuz lira doksan beş kuruş. Bakalım başka. Şöyle bir de ikili büyük mandallardan var. Çıkartabilirsem. Şuraya takılmış arkadaşlar. Çıkartamıyorum. Heh. Çıkartabildim. Ee, ikili büyük mandal diyor. Fiyatı ise dört lira doksan dokuz kuruş. Burada da son olarak göstereceğim fresh yağlıklardan var. üç yüz elli milim büyüklükte. Fiyatı ise dokuz lira doksan dokuz kuruş. Bu şekilde gayet güzeller arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Arkadaşlar benim bugünkü göstereceğim bütün ürünler bunlardı. Biliyorsunuz ilk gösterdiğim, ilk gösterdiğim ürünler yeni ürünlerdi. Bu haftanın ürünleriydi. Başka ürün gelmemişti. Diğer ürünler ise, diğer ürünler ise eski ürünlerdi. Kalan ürünleri göstermiş oldum sizlere. Umarım seveceğiniz ve beğeneceğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.